Merhaba arkadaşlar, ben Harun Karacan. Arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Ve bir tane oğlağımız. Burada bir tane keçinin sütü fazla. Hayvan oğlağımız da aç. Yani çok aç değil ama bunu götürüp ona emzireceğim. Bu şekilde videomuza başlayalım. Arkadaşlar, bir karga yumurtaları <clears throat> alıp gidiyor sürekli. Onun için tavukları hemen dışarı çıkarmadım. Sürü de gidiyor. Cücü cücü cücü. Cücü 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 cücü. Karga arkadaşlar tavukların nereye yumurtladığını öğrenmiş. Hep alıp gidiyor yumurtaları. Bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 tane yumurtayı kargadan, bunlar sabah hasılatı, kurtardık. Bakın ne hale getiriyor yumurtayı. Şurada bir tane var. Delmiş. Hayvanlar gıdaklayınca o da sesi hemen duyup hemen alıyor yumurtayı. Onun hakkı var da bizde yok mu? Abimle birlikteyiz. Şu an sabah saatleri. Hafif yağmur yağıyor ama açılacak gibi. Arkadaşlar, şimdi geldik burç kestiğimiz yere. Keçiler dünden kalan burçları yiyorlar. Şu an havada yağmur da kesildi. Bizim köpekler bazen kurt, bazen ayı, bazen domuz peşinde. Şu anda da fare peşindeler. İşlerini yaparken çok ciddiler. Bas oğlum, bas. Arkadaşlar, şimdi öğleden sonra oldu. Yaylamıza döndük. Daha doğrusu dönüyoruz. Şu an yaylamızın yakınında sayılırız. Şimdi keçilerimizi şöyle otlattık. Bakın ağaçların içerisinden. Şimdi arkadaşlar gideceğiz yaylamıza. Bildiğiniz üzere koyunlarımız köyde. Köydeki çiftliğimizde. Ve artık bahar geldi. Onların da yaylaya çıkma zamanı geldiği için. Normalde burada 3 tane ahır var. Yeterli olacaktır ama yetmeyebilir. Onun için yani her sene öyleydi. Yetmiyor arkadaşlar, sığmıyorlar. Onun için Gidip brandayla bir ağaçlı bir yer var. Brandayla üstünü kapatacağız. Etrafını yapacağız. Kapısını falan yenileyeceğiz. Yapacağız. Şimdi bu çadırları akşam oldu. Öğleden sonra bu çadırları köyden getirdik arkadaşlar. Şuradaki sırıklarla yaptığımız yerin üstüne çekeceğiz. Koyunları getireceğiz birkaç güne. Hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu açayım ben. Çekerken oranın üzerine sizlere de göstereceğim. Arkadaşlar şimdi çadırı oradan buraya getirdim, açtım. Ama şu an hala iki kat. Bunu açıp şuradaki ağaçların üzerine atacağız ama abim gelmesini bekliyorum. Çünkü bayağı ağır bu. Galiba 12'ye 15 miydi? 15 12 mi? Şuranın üstüne koyunlar geliyor arkadaşlar birkaç güne. Ona hazırlık onlara. Çünkü artık zamanı geldi. Branda arkadaşlar bu. Çadırcılarda falan, brandacılarda bunu bulmak mümkün. Metrekare hesabı satılıyor arkadaşlar bunlar. Şu an metrekaresini bilmiyorum ne kadar. <clears throat> Keçiler de merakından üstünde dolaşıyorlar.
Çek biraz.
Hemen gidelim.
Arkadaşlar, bugünlük sadece bunu yapabildik çadırın. Üst taraflarını çaktık brandanın. Altına da ben taş yığdım. Gece yağmur yağacakmış. Burası ıslanmasın. Şimdilik iki tarafı açık. Bunu böyle bırakmayacağız. Yarın falan buraları daha da iyi yapacağız. Şimdilik böyle uçmasın. Yağmur yağınca da yerler ıslanmasın. Koyunlar için yeterli. Şimdi biz keçileri doldurup köye gidelim. Arkadaşlar, şu an ertesi gün oldu. Çiftlikteyiz. Bayağı da bir yağmur yağdı. Şimdi buradaki parça çadırlar vardı. Küçük çadırlar, büyük değil. Şimdi traktörü koydum. Birkaç tane daha var, onları da getireceğim. Bakın, iyice hazırlık yapıyoruz. Saman bitti. İçerideki samanlıktaki ot da bitti. Hemen şöyle çadırı açtık kurusun diye. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Bayağı da sel gelmiş gibi.
Çadırları yükledim. Şimdi bugün gidip arkadaşlar yarım kalan işimizi tamamlayacağız. Arkadaşlar şimdi <clears throat> geldik yaylamıza tekrardan. Az biraz yağmur yağdı. Dün yarım kalan işimizi tamamlayalım. Şu iki tarafta açık. Şura ve şurası. Burayı bu parça çadırlarla kapatacağız. Bakın, su gelmemesi için de şöyle bir şey yaptım. Toprakla yani suyun diğer tarafa gitmesini sağladım. Yağınca umarım şu yöne doğru gider ve çevirmemizin içini ıslatmaz. Şimdi sabahki parça çadırları getirdik arkadaşlar. Bunları uygun ve güzel bir şekilde buraları kapatacağız. Aşağıdan da yağmur geliyor. Neyse, çalışmaya devam. Yağmur gelmeden ne kadarını yapabilirsem. Abim keçilere bakıyor arkadaşlar şu anda. Ben de burayı yapmak için geldim.
Tamam hadi. Buradan aşağı güzel. Hadi şimdi gel buraya.
Tamam. Arkadaşlar şimdi beyaz çadırda yani nasıl desem eskidiği için delikler falan oluşmuş. Biraz da fare kesmiş. Delmiş çadırları. Bakın bunda da var birkaç tane. Onun için iki kat yaptık. Hatta bakın bir fare deliği kesmiş oraları, yemiş çadırları. Şimdi bunu çektik arkadaşlar. Şöyle küçük ağaç parçalarıyla da birkaç yerden tutturdum. Aşağı kaymaması için. Şimdi yağmur falan yağdığında bir de şu saçağın suyu da düşüyor. Yani buraların bütün suyu sacın üstüne yağıyor ve o sacdan da bunun üstüne dökülüyor. İki kat yaptık. Koyunlarımız falan içerisine doldurduğumuz zaman akmasın, yeterli. Havada bir açılıyor, bir kapalıyor. Yağmur yağıyor, bir kesiliyor. Üstü tamam arkadaşlar. Bir iki tane daha çaktım mı her şey tamam. Şimdi orayı yaptıktan sonra alt tarafa geçeceğim. Abim gitti şu an keçilerin yanında. Arkadaşlar şimdi <clears throat> üst tarafına da branda gerdim. Buraları da yaptım. Suyun giderini de şu şekilde ayarladım. Şimdi keçileri dolduracağız. Yağmurdan sonradan da güzel bir akşam güneşi arkadaşlar. Hızlıca girmeleri lazım. Çünkü ikiz çocukları olan anneler var. Biri komple annesini emiyor, diğerine hiçbir şey kalmıyor. Şimdi keçileri doldurup köpeklerin yanlarını vermeyeceğim. Arkadaşlar yine yayladan sıradan 2-3 günü birleştirdim bu videoyu da. Arkadaşlar koyunlarımızı yaylaya getireceğiz. O zaman da <clears throat> sizlere koyunların burada olduğu videoları da paylaşacağım. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.